Geek on. Bu videoda Batman'in hastasıyım diyen herkesin bir an önce edinmesi ve okuması gereken Batman'i Batman yapan on en muhteşem çizgi romanı toparladık. Listeye Batman'i ve Batman tarihini en çok etkilemiş, başka hikayelere ilham olmuş, Batman'in değişmezleri kabul edilen hikayeleri koyduk. Tekil hikaye ya da devamlı öykü diye ayırmadık. Bu Geek on listesinde sırf klasiktir diye yer verdiğimiz sayılar yok. Alternatif evrenler ve bağımsız hikayeler de yok. Listedeki çizgi romanların hepsinin Türkçesi olmayabilir. O yüzden İngilizce isimleriyle veriyoruz. Evet geekler, Batman'i severim, hele de hayranıyım diyorsanız bunları bilmeniz gerekir. Sonra demedi demeyin. Court of Owls, listenin en genç, en güncel üyesi. Scott Snyder'ın kaleminde şov yapan New elli iki sonrası Batman'in en etkileyici macerası Court of Owls, uzun yıllardır Gotham'ı gölgelerden yöneten ve bunca zamandır Batman'den saklanmayı becermiş gizli bir organizasyonun ortaya çıkışını anlatıyor. Batman'in ve Gotham'ın bütün sırlarına hakim olan bu gölge kadro ile mücadele kalıcı olarak akıllarda kaldı. Court of Owls bir daha Batman külliyatından çıkmayacağa benziyor. Hush. Hush, Bruce Wayne'in kişisel geçmişinden gizli kimliğini, bütün yönlerden bir paranoya içerisine sürüklendiği, Batman'in çaresizliğini gördüğümüz bir hikaye. Bu hikaye Batman'in hangi noktalardan baskı altına girdiğinde nasıl değiştiğini gösteriyor jön yazar Jeph Loeb'un kalemi sağ olsun. Çok da açık etmemek adına daha fazla detay vermiyoruz. Ancak Batman'in Superman'le dövüşmesi, Catwoman'la münasebetleri ve geçmişiyle olan mücadelesi çok temiz şekilde vurgulanıyor. Jason Todd falan derken, neyse dur anlatmayalım artık da okuyun. No Man's Land. doksan dokuz yılında önümüze düşen No Man's Land hikayesinde Gotham salgın ve deprem sonrasında Amerika tarafından terk edilir ve sahipsiz bir kara parçası haline gelir. Elbette çeteler, Batman'in belalıları, Gotham dışı güçler yeni bir Batgirl işin içine girer. Öncesi ve sonrası ile Batman mitosunun tam göbeğinde yer alan, karakterlerin güçlü yanlarını ortaya çıkarmak, toplum ve düzen sorgulamak, Harley Quinn'i tanıtmak ve Batman evreninde kalıcı izler bırakmak adına muhteşem bir seri. Aynı zamanda Nolan üçlemesinin son filmine pek çok açıdan ilham verdi. Ama ne yalan söyleyelim, Nolan No Man's Land'in tadını hiç veremedi. A Death in the Family. Batman'i kalıcı olarak yaralayan, her filmde, her oyunda hiç değilse bir gönderme olan, aynı zamanda çizgi roman tarihi açısından anketle sonuçlanan ilk hikaye serisi. seksen sekiz yılına ait bu hikayenin detayları hadi sizde kalsın. Ancak sonunu bilmeniz lazım. D C Comics serinin çıktığı yıl son sayıdan önce doksanlı telefon hatlarıyla okurlarından oy toplar. Okurlar oy çokluğu ile efendi çocuk değil atarlı ergen triplerinde olan Jason'ın fişini çekmeye karar verirler.
O ya da bu şekilde Joker'in eline düşen ikinci Robin Jason Todd önce ölümüne dayak yer, sonra bomba ile öldürülür. Detaylarını merak eden okusun. Ancak Jason Todd ölümünden sonra çok daha büyük bir karakter olmuştur. The Long Halloween. Bu listenin bir numarasına Batman'i telaffuz eden herkesin bir kere okuması gereken bir hikaye koyduk. İşte bu Long Halloween o hikayenin ruhani devamı. Gotham suç aileleri, politik ilişkiler arasında karmaşık bir öykü. Süper güçler, süper kahramanların olmadığı, ayakları dağ yere basan politikayla karışık bir dedektiflik öyküsü. Yine usta yazar Jeph Loeb'un elinden çıkan hikaye, Gotham'ı Gotham, Batman'i Batman yapan klasik hikayelerden biridir. Aynı Jeph Loeb şu muhteşem Daredevil serilerini yazdı. Şimdi de dizisini yarattı. The Long Halloween okurken Daredevil dizisinin köklerini göreceksiniz. Şaşırmayın. Under the Red Hood. Hani demiştik ya ölümünden sonra çok daha büyük bir karakter olan Jason Todd diye. Bu detay artık çok kullanıldı ve siz de Batman'i günü gününe okumadığınız için bilmenizde sakınca yok. Hikayenin özünü veriyoruz. Ancak açıp detaylarını tek tek okumanızı tavsiye ediyoruz. Yıllar önce Batman'in kollarında ölen ve en büyük kahrı olan Jason Todd, Batman'in psikolojisini parçalayacak, ölümün ve kendisini öldürenin hala hayatta olmasının hesabını soracak şekilde geri geliyor bu hikayede. Jason, Bruce ve Black Mask üçlüsünün harika bir birleşimi. Knightfall. Knightfall artık yani o kadar bilinen, o kadar meşhur bir seri ki inanın sağdan soldan görüp orijinalini bilmemeniz bizi üzüyor. Habire filmlerde, oyunlarda ortaya çıkıp da I will break you Batman diye bağıran meşhur Bane doksan üç yılında ilk kez bu hikayede Batman'in hayatına giriyor. Hem kimyasallarla güçlendirilmiş becerikli bir dövüşçü hem de zeki bir taktik adamı olan Bane saldırmadan önce Batman'i uzun süre izliyor, yoruyor ve ilk kavgalarında belini kırıp Batman'i sakat bırakıyor. Hem hikayenin bu kısmı hem de sonrası Batman hikayelerinin en meşhur unsurlarını içeriyor. Nolan üçlemesinin son filmine ilham veren diğer hikaye de bu. Bizce yine Nolan bu hikayenin hakkını veremedi. Son Arkham oyununda Azrael diye bir adam görüp de ne olduğunu anlamayanlar da buraya baksın. Killing Joke. Grafik roman tarihinin en fantastik, en sağlam adamı Alan Moore'un elinden çıkma bu hikaye seksen sekiz yılında yayınlandı. Alan Moore her zamanki gibi yumruklaşan kostümlü adamlar hikayesinden çok insan psikolojisi, adaletsizlik, belirsizlik, berbat bir dünyada var olmaya çabalayan insanlar tarafına saplanmışken hem Barbara Gordon'u sakat bıraktı hem de Joker ve Batman'i ilk kez elmanın iki yarısı haline getirdi.
Bugün sevdiğiniz ve beğendiğiniz Joker'in dünyanın farkında olduğu için delirmiş halleri Alan Moore'un kalemine dayanır. Okuyun, sert kapak satın alın, sonra Türkçesini tekrar alın, sonra figürlerini alın, hatta fotoğraflarını çekip postayla Alan Moore'a gönderin. Çünkü bugüne kadar yazdığı hiçbir şeyi beğenmeyen Moore, en klasik kabul edilen bu hikayesinden de e işte saçmalık falan diye bahsetmektedir. Dark Knight Returns. Listenin son iki eseri bir dönem muhteşem şeyler yazan, sonradan fahişeler dışında bir şey yazamamış altın çocuk Frank Miller'a ait. Neyse ki Miller en iyi döneminde Batman'e çalıştı da bugün Batman diyerek bağrımıza bastığımız şeyin temellerini attı. Ey seyirci, Dark Knight Returns bildiğin Batman'i bildiğin Batman haline getiren en önemli, en güçlü temel eserdir. seksen altı yılında yayınlanmış bu hikaye olmasa bugün nasıl bir Batman olurdu hiç bilmiyoruz. Muhteşem bir animasyonu da olan bu seri iki bin on altıda vizyona girecek Dawn of Justice filminin de ilham kaynağıdır. Hemen gidin okuyun. Ve böylelikle listenin sonuna geliyoruz. Bir numaradan önce neleri saydık tekrar bir bakalım. Court of Owls, Hush, No Man's Land, A Death in the Family, The Long Halloween, Under the Red Hood, Knightfall, Killing Joke ve Dark Knight Returns. Year One. Ve geldik bir numaraya. Batman yüz bir olarak da bilinen Batman Year One hikayesi yine altın çocuk Frank Miller'a ait. Videoda önceden bahsettiğimiz The Long Halloween'den önce, The Dark Knight Returns'den yıllar yıllar önce geçen bu öykü Nolan'ın ilk filmine ilham verdi ve harika bir animasyona uyarlandı. Komiser Gordon ve Batman'in Gotham'a gelişleri, Batman'in ilk kez ortaya çıkışı ve değişen dünyayı çok çok iyi anlatan bu hikaye yazılmış en iyi Batman öykülerinden ve en iyi kahraman origin hikayelerinden. Bu çizgi romanı Batman'i hiç sevmeyenlere bile tavsiye ediyoruz. Ve böylelikle listeyi tamamladık. Eksik kalanlar kesinlikle olmalıydı dedikleriniz var mı? Yorumlara yazın. Başka hangi konularda Geek on listeleri görmek isterseniz yine yorumlara yazın. Geek Yapar'ın Geek on listelerini, arada çektiğimiz anlamsız bir takım skeçleri ve çevirdiğimiz fragmanları takip etmek için de kanala abone olun. Hadi bakayım.